Yozgat'ın Akdağ Madeni ilçesine gidiyor ve danışmanlık hizmeti veren Murat Anar'ı tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Kıymetli izleyicilerimiz, İş ve Başarı ekibi olarak güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya, güzel başarı hikayelerini sizlere tanıtmaya devam ediyoruz efendim. Şimdi Yozgat'taki turumuz çok güzel bir ilçeden devam ediyor efendim. Akdağ Madeni ilçesine geldik. Çünkü burada çok kıymetli bir eğitimci, eğitimcimizle aslında tanıştık efendim. Biz röportaj öncesi kendilerini tanıdık. Ancak istiyorum ki değerli izleyicilerimiz bir kere de eğitimcimizi tanımış olsunlar. Bir konaktayız efendim. Şimdi zaten görüyorsunuz röportaj esnasında da çok güzel bir konakta bizi ağırladı öğretmenimiz. Yanımızda Murat Anar Beyefendi bulunmakta. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sizler de özellikle Türkiye'nin en kaliteli salibiyle, tarihiyle, kültürüyle ve ormanıyla cennetten bir köşe olan Akdağ Madeni'ne hoş geldiniz diyorum.
Hı hı. Hoş bulduk. Çok sağ olun.
Bizlere bu imkanı verdiğiniz için de biz sizlere teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz hocam. Öncelikle röportaj öncesi bizler sizi tanıdık. Misafirperverliğiniz için de ben ve ekibim adına sizlere çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz efendim.
Sizi birazcık tanıyabilir miyiz? Murat Anar kimdir? Burada eğitmenlik anlamında da danışmanlık yapıyorsunuz ama neler yapıyoruz daha sonra da onlardan bahsedeceğiz.
Ben iki bin altı yılından itibaren özel öğretim sistemin içerisindeyim.
Hı.
Bu sektörün içerisindeyim. Akdağ Madeni'nde dershanecilik ve kursçuluk yaptım. Daha sonra da pandemiyle beraber biz bu hizmetlerimizi dijital ortama aktardık.
Hı hı.
Uzaktan eğitim ve uzaktan bu dijital ortama ulaşma imkanı sağladık.
Online ders veriyoruz aslında.
Aynen öyle danışmanlarımıza. Biz daha çok danışmanlık yapıyoruz. Aynı zamanda Türk Dili Edebiyatı alanında ben dersler veriyorum. Danışmanlık yapıyoruz. Peki bu danışmanlığımızın içeriği nedir derseniz sınavlara hazırlık, Y K S, K P S S, D G S ve benzeri sınavlara hazırlık konusunda işte zamanı güzel kullanabilme, test çözüm teknikleri ve buna benzer konularda öğrencimize danışmanlık veriyoruz. Aynı zamanda sınavlardan sonra da bizim danışmanlık hizmetimiz devam ediyor.
Çok güzel.
Tercih döneminde hem memuriyet tercih döneminde biz yine etkin bir şekilde danışmanlık hizmetimizi devam ettiriyoruz. Hem de üniversite tercih döneminde yine biz danışmanlık hizmetlerimizi devam ettiriyoruz.
Harika hocam. Şimdi hem bir eğitmen olmanızın bu anlamdaki çok büyük bir Avantajı var. Çünkü sizler öğrencilerle nasıl yapılacağını, nasıl ders işleneceğini, daha yakından nasıl ilgileneceğini biliyorsunuz. Bu noktada sizin danışmanlığınız eminim ki tüm yaş grubu içinde çok iyi olacaktır ama özellikle ben şu yaş grubunda çok iyiyim ya da lise döneminde veya ben liseye hazırlıkta veya üniversite hazırlıkta daha iyiyim diye düşünüyor musunuz? Yoksa bütün yaş grubunu kapsayabilir
Ee, Kübra Hanım, bizim işimiz dediğim gibi danışmanlık işimiz, hizmetimiz bir, ders çalışmayı programlama. İki, nasıl verimli ders çalışılır? İşte sınav teknikleri konusunda olduğu için sınava girecek bütün öğrenci potansiyeline hitap ediyoruz. L G S'den başlıyoruz, liselere giriş sınavından başlıyoruz. İşte üniversiteye hazırlık sınavları yine bizim uzmanlık alanımız. K P S S yine uzmanlık alanımız, D G S yine uzmanlık alanımız. Dediğim gibi aynı zamanda bir süreç bütün üniversiteye gittikten sonra da inanın bizim öğrenciyle işimiz bitmiyor.
Çok güzel.
Mesela bir yurt başvurusunu daha yaparken yine biz danışmanlık yapıyoruz. İşte burs başvurusu yaparken danışmanlık yapıyoruz. Yine aynı şekilde yurt dışında üniversite okumak isteyen öğrencilerimiz için de araştırmalarımızı yapıyoruz ve yine onlara da kayıt esnasında danışmanlık yapıyoruz. Yurt dışında okuma imkanlarını da biz onlara sağlıyoruz. O konularda da danışmanlık yapıyoruz. Böyle bir sistemimiz var.
Hocam yediden yetmişe okuyan ya da eğitim hayatında bir şekilde aktif rol oynayan herkes aslında burada hizmet veriyorsunuz ve Akdağ Madeninde çok gönülden bağlı bir insansınız.
Kesinlikle. Hı hı. Evet, kesinlikle. Ben ilçemi seviyorum dediğim gibi. Hani ilçeme aşık bir insanım. Buradan gerçekten insan kopamıyor. Çünkü dediğim gibi ormanıyla, tarihiyle, kültürüyle, insanıyla çok seçkin yerlerden birisi. Buraya bağlanan kolay kolay Akdağ Madeni'nden vazgeçemiyor diyorum.
Ne güzel. Peki ilerleyen dönemlerde neler yapmak istiyoruz hocam? Öğrencilerimizle beraber hedeflerimiz var mı? Belki tekrardan bir kurum açmak düşünüyor muyuz?
Hı hı.
Var mıdır böyle hedeflerimiz?
Bakın dediğim gibi hedeflerimden en büyüğü eğitim sektöründe her zaman var olabilmek. Hiçbir şekilde bu sektörden kopmamak. Aynı zamanda ben Türk Dili Edebiyatı öğretmeniyim.
Hı hı.
Yine öğretmenliğimi de inşallah gerçekleştirmek istiyorum, devam etmek istiyorum.
Çok güzel.
Pandemi her sektörü gerçekten ciddi bir şekilde etkiledi. Özel öğretim sektörünü de etkiledi tabii ki, her sektörü etkilediği gibi. Ben bir de son olarak şunu da eklemek istiyorum.
Tabii ki.
Biz aynı zamanda meslek seçiminde de danışmanlık yapıyoruz. Meslekler konusunda da öğrencimizi yönlendiriyoruz. Her mesleğin artısını ve eksisini öğrencimize anlatıyoruz. Çeşitli analizler yapıyoruz. Öğrencimizin karakterine ve becerilerine uygun meslekleri seçmelerine de yardımcı oluyoruz.
Ne güzel. Sadece bu liselere hazırlık veya üniversiteye hazırlık şeklinde değil, onun kariyer planlamasını yaparken de burada rol oynuyorsunuz ki eksiklerini veya becerilerini görmüş oluyorlar.
Tabii ki efendim, tabii. Kesinlikle efendim.
Çok güzel.
Aynen sizin de belirttiğiniz gibi E, hani bizim e, bir tecrübemiz var e, eğitim sektöründe. E, her boyutuyla e, bir tecrübemiz var. E, bu tecrübemizden de e, öğrencilerimizin de e, yararlanmasını istiyoruz.
Ne güzel. Umarım eğitim hayatında da ülkemizde de sizin gibi güzel böyle eğitimciler kat ve kat artmaya devam eder. Öğrencilerimizden de sizlerden bu güzel şekilde eğitimlerini alırlar ve ülkesine, vatanına güzel bir şekilde hizmet etmiş olurlar diyelim. Keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum hocam.
Biz teşekkür ederiz efendim. Akdağmadeni'ne geldiğiniz için sizi ağırlamaktan gerçekten onur ve şeref duyduk.
Çok sağ olun. Aynı şekilde.
İyi ki varsınız.
Salih bile tattık, çok beğendik.
Aynen öyle. İnşallah programlarınız güzel bir şekilde devam eder.
<laughs> Çok sağ olun.
Bence oldukça içeri dolu, yararlı ve güzel programlar diyorum. Teşekkür ederim tekrardan sizlere.
Çok teşekkür ederiz. Sizler gibi güzel insanlarla tanışıyoruz. Programımızda en güzel bize kattığı bu diyebiliriz. Keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz de size teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Biz Türkiye'yi dolaşmaya, siz de bizi izlemeye devam edin.